Güzel arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors adlı korku oyununu oynayacağız Roblox'ta.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız.
Şimdi girelim. 12 kişilik.
VIP serverlarda 12 kişi oynamam ama normal serverlarda en fazla 4 kişilik girebiliyorsunuz.
Evet.
Başlıyor.
Başlayalım. Ben Lost Pit alıyorum. Aldım. Ses kısalım. Lockpick aldım ben. Sen git al orada.
Evet, anahtar.
Aç kapıyı. Çekmecelerin hepsine bakalım şöyle.
Üstünde yazı yazan kapılara gidiliyor sadece. Yani yazı yazan kapılar bir level atlamış oluyor yani.
Evet. Bir de canavar gelsin, size canavarın olayını anlatırız. Zaten oynamıştır çoğu kişi bu oyunu.
Fazla oynanılıyor bu oyun.
Yani. Gidelim.
Bazı canavarların farklı gücü var.
Evet. Mesela bir tane canavar 3 kere üst üste geliyor.
Yani iki kere falan üst üste geliyor.
Evet. Şuradan çekmecelere bakalım. Boş çıktı. Para. Para.
Tamam gidelim. 9 numara.
Evet. Gidelim. Oh. Boss geliyor olabilir. Canavar. Ah.
Canavar geliyor.
Ah. Ah, giremedim. Hayır, giremedi.
Evet, arkadaşımız öldü. Boss.
Ya girmedi ya. Şey çıkmadı tur. Ben ne yapayım? Eşyalarımı bari çöpe gitmek boş olmasın.
Aşağılara.
Hadi hadi. Hadi, hadi, hadi. İzleyelim.
Karanlık her yer.
İki tur falan oynarız herhalde. İki tur oynayıp bitiririz. 13. numaranın anahtarını bulduk.
Neyse. Girelim.
Giriyoruz. Ben de tekrar doğum olsaydı tekrar doğacaktım. Ama yok işte. 14.
Işık lazım da bana karanlık odalar için.
Şuraya bakalım. Para. Yaşa.
Hızlıca geçelim.
Evet, gidelim. Evet. Çekmeceye bakalım. Yine boş çıktı. Aa, çakmak. Anahtarı bulduk. Tarak. Gidelim.
Paralarla eşya alınıyor yani para önemli yani.
Evet. Boss değil. Boss odası böyle ama ileriki bölümlerde gelecek. 19.
19 numara. Ha, canavar geliyor.
Aa. Böyle ışıklar yanıp sönerse canavar geliyor demek. Ses gelince hemen girin. Gördünüz. Oyun fazla korkunç değil.
Ayak almadıysanız korkunç tabii.
Korkunç. Şöyle yani artık var ya, ona uyuz oluyoruz biz ya. Evet. Girelim odaya. Çakmak. Zaten bizim çakmağımız vardı zaten fulldü. Gidelim. 22. Gidebilirsek bu bölüm son bölüm. İşte bu videonun sonuna buna gitmeye çalışacağız. İki tur oynarız.
Yine çakmak. Şansımıza normalde
Normalde çıkmaz. Videodan önce biz bayağı oynadık oyunu. O yüzden biliyoruz. Buradan gidiyoruz. Bir de oyunda bilgisayardaysanız C ile eğiliyorsunuz.
Shift'le değil.
Evet. Ama C daha rahat olur sizin için. Evet, arkada gözler var.
Ona bakmamak lazım.
Evet, bakınca canınızı götürüyor. Karanlık bir oda.
Korktuk mu?
Hayır.
Tabii ki de korktuk.
Aha.
Ha.
Canavar geliyor olabilir. Evet, canavar geliyor. Dikkat. Geçti.
Bir saniye.
Evet. Yani boss geliyor.
Geliyor. Karanlık oda sadece. Evet arkadaşlar, telefondan pıs dedi.
Allah'ım ya.
Vurdu.
Ben geldiğiniz odaya geldim. Özel bir şey yapmadım. Hayır.
Evet, sadece öyle. Canavar gelmiyor. Sonra oraya.
Şurada kabloları yerleştiriyorsunuz oraya.
Evet. Sonra oradan şömine açılıyor. Girelim.
Mor
Boss odası.
doğru kapıyı bulmamız lazım. Doğru kapıyı bulamazsak.
Şuraları açalım boss gelmeden. Evet. Para çıktı. Şimdi boss geliyor. Bu oyun bossları çok güzel yapmıyor. Ama yine de güzel.
Evet. Gerekli yerler lazım.
Evet.
Doğru kapıyı bulmamız lazım.
Sağda. Evet. Geç, geç, geç. Burası biraz zor.
Evet.
Evet, öldük.
Ya.
Bir sonraki tura geçip gelelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi parayı basalım. 50. 49 param kaldı.
Evet, 55 lira. 50 lira. Güldür.
Evet. Arkadaşımızın 156 parası var ve her şeyi almaya çalışıyor. Evet. Aç. Gel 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 gel.
Hemen lockpick'le açalım.
Gel ne logic. Şurada çekmece var. Hiç çekmeceye bakma. Para çıktı. O.
Hemen kapıyı açalım. Run run çekmeceye bak. Lan örümcek. Allah belanı ya.
Ne oldu?
Örümcek çıktı çekmeceden.
Hadi be.
Canımı götürdü biraz.
Gel. Kaçtayız? 3. Sağda.
Gel oraya.
Evet.
Evet, düz oda.
Evet.
Lock.
Evet bunlar ya.
6. 7. Canavar mı geliyor? Yok. Çekmece, çekmece, çekmece. İlk defa bir örümcek gördük çekmeceden çıkan.
Evet. Canavar geliyor.
Evet. Bu sefer kurtaralım. Bunu görmedik. Bekleyelim biraz. O vurmaya başladığında.
Belki gel. Tam çıkar.
Gel. Bura. Değil.
Yemin ederim.
Şöyle. Biz geri mi geliyoruz yoksa? Evet.
İleri gidiyor.
11.
Allah'tan ben çakma kalmış.
Gel gel. 12. 11. Anahtarı bulalım.
Şu an arkalara bakmam lazım.
Bulamadım. Bakalım. Karşıda.
Burada yok.
Şöyle. Para. Al parayı. Şöyle.
Yara bandı. Ay ya yine örümcek çıktı ya.
Şanssızsın.
Birden üstüme atlıyor o kadar.
Şöyle bunu da açalım.
Allah'tan yara bandı buldum ya.
Boş işte.
Normalde hiç örümcek bulmam.
Videonun şansına. Para.
Tam benim gezdiğim odaların hiçbirinde yok.
Ben de şu an bulamadım. Ben de şu an bulamadım. O zaman dışarıda bir yerdedir. Orada mı? Ben oraya bakmamış olabilirim.
Bakmamış.
Evet.
Büyük ihtimalle burada.
Orada mı?
Evet.
Yok.
Son baktığımız çekmeceden çıktı bir de ya. Gel.
Ben buradayım.
Niye ya?
Gel.
Gelsene.
Ben buradayım. Ha dur, yanlış oda.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya.
Pardon arkadaşlar. Ben de neredeyim? Ben buraya. Ben buraya.
Hadi bakalım. Önce
Boss geliyor olabilir. Canavar geliyor olabilir. Tamam.
Bunu da atlattık.
Tamam.
Gidelim. Dur, çekmece var. Boş.
İhtimalle ben buradan geçiyorum. Galiba. Yok ben. Buldum. Evet. Şalter lazım.
Bu taraf kapalı.
Evet arkadaşlar.
Gel burada.
İsterse hemen sağa sola bakmaya başladım.
Gel.
Dur bekle.
Kapının yanındaymış hemen.
Kayboldu. Kayboldu. Geliyorum kendime.
Gidelim. Şöyle yeni bir. İçinden geç. Şöyle. Para.
Canavar geliyor, canavar geliyor. Hızlı ol.
Koş. Sen misin?
Çok garip bir şey oluyor. Çok garip bir şey oluyor. Çok garip bir şey oluyor. İlk defa karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Çok korkuyorum. İlk defa görüyoruz arkadaşlar.
Öldü.
Ben olduğum yerde duruyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Korkunç bir şey.
Başarım verdi.
Sen ona baktın mı?
Ha? Öldürüyor.
Hareket mi?
Çarpınca ölüyor.
Hareket mi etti? Ona mı değil?
Hı hı. Evet. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık.
Bak.
Aa, bir can. Çok vuruyor ama. İşte ben de burada öldüm.
Allah'ım sen bizi yardım et.
Aa!
Aa, hayır ya, öldüm ya.
Öldük.
Arkadaşlar bu çok zor bir şeydi.
Neyse. Ana menüye girip videoyu bitirelim. Evet, bugün de
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.